Merhaba futbol severler.
Bu hafta yine dop dolu bir programla karşınızdayız.
Bugün e, Şampiyonlar Ligi'nde gerçekten çok kritik bir maçı, temsilcimiz Galatasaray'la Avrupa devi Liverpool arasındaki e, önemli kapışmayı masaya yatıracağız.
Evet, gerçekten de öyle. Hem Galatasaray'ın Avrupa'daki iddiasını sürdürmesi açısından hem de Liverpool'un sezona yani biraz dalgalı bir başlangıç yaptı diyelim. Ee, sonrası için bu maç iki taraf adına da çok şey ifade ediyor. Elimizdeki verilerle bu karşılaşmanın farklı yönlerini e, irdeleyeceğiz bakalım.
Yani asıl soru şu. Galatasaray'ın o dillere destan, rakibi adeta yutan iç saha atmosferi, o taraftar gücü, Liverpool'un o köklü Avrupa tecrübesine ve yani yıldızlarla dolu kadro kalitesine baskın gelebilecek mi? Yoksa e, Liverpool kağıt üzerinde favori zaten, bu kimliğini İstanbul'da da sahaya yansıtıp gücünü kabul mü ettirecek? Ben şahsen Galatasaray'ın sahasındaki o büyünün ve takımın göstereceği potansiyelin maçın kaderini değiştirebilir.
Liverpool'un genel oyun gücü, oyuncuların bireysel yetenekleri ve şey e, Galatasaray'ın özellikle Avrupa maçlarında zaman zaman gördüğümüz savunma zaaflarının tüm o atmosfer faktörüne rağmen e, daha ağır basacağını düşünüyorum açıkçası.
Şimdi Galatasaray'ın Süper Lig'deki formunu e, kesinlikle küçümsememek lazım. İyi bir giriş yaptılar lige, takımın morali yüksek. Bu da sahaya bir özgüven olarak yansıyor haliyle. Ama asıl koz tabii ki Ali Sami Yen'in atmosferi. Bakın, bu sadece bir gürültü meselesi değil. Rakip üzerinde elle tutulur bir baskı kuruyor, oyuncuların ayaklarını titretebiliyor, karar anlarını etkiliyor. Ee, aynı zamanda Galatasaraylı futbolcular için de adeta bir itici güç, yani onların normal performanslarının üzerine çıkarabilecek bir etken. Geçmişteki dört maça baktığımızda aralarındaki denge, bir galibiyet, bir mağlubiyet, iki beraberlik de bunun bir tesadüf olmadığını, Galatasaray'ın bu seviyedeki rakiplere karşı özellikle kendi sahasında öyle kolay lokma olmadığını gösteriyor bence. Liverpool tarafına baktığımızda ise evet, sezona Crystal Palace yenilgisiyle başlamaları biraz düşündürücü. Yani her takım sezona kötü başlayabilir ama o maçta savunma arkasına atılan toplarda ve oyun geçişlerinde verdikleri açıklar ee, dikkat çekiciydi. Belki de yeni teknik direktör Arne Slot'un sistemi henüz tam oturmadı. Bu da bir ihtimal. İşte Galatasaray tam da bu noktaları değerlendirebilir. Nasıl mı? Bence anahtar geride olabildiğince sağlam durup Liverpool'un o meşhur yoğun ön alan baskısını sabırla aşmak ve topu kazandığında Barış Alper Yılmaz gibi çok süratli, adam eksiltebilen oyuncularla e, çok hızlı bir şekilde hücuma çıkmak. Özellikle Barış Alper'in sağ kanattan yapacağı bindirmeler, içeri kat etmesi veya çizgiye inmesi Liverpool'un sol bek tarafında ciddi sorunlar yaratma potansiyeline sahip. Savunma arkasına atılacak o diagonal paslar Icardi gibi ceza sahası içinde müthiş bir bitiriciye veya eğer oynarsa Osimhen gibi savunmayı sürekli yıpratacak o koşu tehdidini sunan bir forvete hayat verebilir. E bir de tabii duran toplar var. Bu tür kilitli maçlarda her zaman bir hmm, şeydir, anahtar rolü oynar. Galatasaray'ın hava toplarındaki etkinliği ve çalışılmış duran top organizasyonları skor bulmak için çok önemli bir fırsat sunuyor.
Çok daha farklı. Bunu da en net şekilde e, ilk maçta Frankfurt deplasmanında gördük bence. beş bir gibi ağır bir skorla kaybetmek sadece bir sonuç değil, aynı zamanda çok ciddi savunma zaaflarının da bir göstergesiydi maalesef. Özellikle duran top savunmasındaki organizasyon eksikliği ve takımın top rakipteyken bloklar arasındaki mesafenin zaman zaman çok açılması e, endişe vericiydi. Bu tür hatalar yani Liverpool gibi takımlar tarafından affedilmez, anında cezayı keserler. İstatistiklere de bir bakmak lazım. Galatasaray'ın Avrupa Kupalarındaki son yedi iç saha maçında galibiyeti bulunmuyor. dört beraberlik, üç mağlubiyet. Bu durum o meşhur atmosferin her zaman skora doğrudan etki etmediğini, sahadaki kalitenin, taktik disiplinin en az onun kadar hatta belki daha fazla belirleyici olduğunu bize gösteriyor. Liverpool'a gelirsek, evet, Palace yenilgisi bir iş kazası olabilir ve Chiesa gibi önemli bir yaratıcı oyuncuları eksik. Ama Liverpool sadece bunlardan ibaret değil ki. Kadro derinliği muazzam. Salah, Nunez, Diaz üçlüsü, yani Avrupa'nın belki de en direkt oynayan, en hızlı ve en skorer hücum hatlarından biri. Bu oyuncuların bireysel yetenekleri, hızları, bitiricilikleri. Frankfurt karşısında bile bu kadar zorlanan bir Galatasaray savunması için altından kalkması gerçekten çok zor bir sınav olacak. Arne Slot'un takımı oturtmaya çalıştığını söyledim, bu doğru olabilir ama Liverpool'un temel oyun felsefesi, o gegenpressing dediğimiz, yani topu kaybettikten sonraki o şok pres gücü hala çok etkili. Galatasaray orta sahasının özellikle Torreira ve Kerem Demirbay ikilisinin bu baskı altında topu sağlıklı bir şekilde çıkarabilmesi hayati önem taşıyor. Yapılacak en ufak bir pas hatası Liverpool'un o ölümcül hücumcuları tarafından saniyeler içinde cezalandırılabilir. Orta alanda Mac Allister'ın oyun kurucu zekası var, Szoboszlai'nin dinamizmi ve o dikine kat edişleri var. Liverpool'un oyunu domine etme potansiyeli bu isimlerle çok yüksek. Ayrıca Liverpool'un fiziksel gücünü ve maçların genellikle ikinci yarılarında tempoyu arttırıp rakibi boğma gibi bir alışkanlığı olduğunu da unutmamak lazım. Galatasaray'ın doksan dakika boyunca aynı konsantrasyonu ve fiziksel direnci göstermesi gerekecek ki bu hiç kolay değil.
Frankfurt maçı evet bir kenara not ettik. Savunmada ciddi dersler çıkarılması gerektiği çok açık. Ama o maç deplasmandaydı ve Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk maçın getirdiği bir belki bir acemilik, bir gerginlik de vardı. Kendi sahasında o taraftarın itici gücüyle çok daha farklı, daha organize, daha dirençli bir Galatasaray görebiliriz bence.
Liverpool'un savunmasının da kusursuz olmadığını konuştuk az önce. Crystal Palace maçında savunma arkasına atılan toplarda net bir şekilde zorlandılar. Arne Slot'un genelde tercih ettiği o yüksek savunma çizgisi arkada ister istemez geniş boşluklar bırakabiliyor. Eğer Galatasaray orta sahası o presi kırıp ilk pası doğru yere, yani Barış Alper'in koşu yoluna veya forvetin önüne atabilirse Liverpool savunması hazırlıksız yakalanabilir. Bu sadece Barış Alper için değil, Icardi'nin o akıllı koşuları veya Osimhen'in patlayıcı hızı için de geçerli bir durum. Yani evet, Liverpool hücumu çok güçlü ama savunmaları da geçilmez kale değil. Galatasaray'ın işte bu zaafları hedef alacak cesur bir oyun planıyla çıkması gerekiyor. Sadece beklemek yerine topu kazandığında dikini oynamak ve Liverpool'u kendi silahıyla, yani hızlı geçişlerle vurmak pekala mümkün olabilir.
Savunma zaafları olabilir, katılıyorum, hiçbir takım dört dörtlük değil. Ancak Liverpool'un hücum gücünün yarattığı tehditle Galatasaray'ın yaratabileceği tehdit arasında bir denge kurmak lazım sanki. Yani Liverpool'un Salah, Nunez, Diaz gibi oyuncuları bireysel yetenekleriyle maçın herhangi bir anda en organize savunmaya karşı bile skor üretebiliyorlar. Salah'ın o klasik içeri kat edip sol ayağıyla yarattığı tehdidi bilmeyen yok. Nunez savunmaları sürekli yıpratan, arayan, boşluk kollayan bir santrfor. Diaz ise sol çizgide birebir de rakibini çok kolay geçebiliyor. Şimdi bu üç oyuncuyu aynı anda doksan dakika boyunca hatasız bir şekilde durdurmak, bu gerçekten çok zor. Frankfurt maçındaki hatalar sadece bireysel değildi, takım savunmasındaki yerleşim sorunları vardı. Özellikle duran toplarda adam paylaşımı ve konsantrasyon eksikliği göze çarptı. Liverpool bu tür duran top zaaflarını da çok iyi değerlendirebilen bir takım. Van Dijk gibi hava toplarında etkili oyuncuları var. Son yedi Avrupa iç saha maçındaki galibiyetsizlik serisi de bu endişeleri körüklüyor ister istemez. Atmosfer bir yere kadar taşıyabilir takımı ama Liverpool gibi bir ekip bu baskıyı aşıp kendi oyun planına sadık kalacak kaliteye ve o tecrübeye sahip. Özellikle maçın ikinci yarısında Galatasaray'ın fiziksel direnci doğal olarak düştükçe Liverpool'un baskısının daha da artması ve bu bahsettiğimiz zaafların daha çok ortaya çıkması bence muhtemel bir senaryo.
İşte tam o noktada o cehennem atmosferi dediğimiz şey devreye giriyor. Bunu sadece bir klişe olarak görmemek lazım. Evet, Liverpool oyuncuları büyük maçlar oynamış, baskılı atmosferlere e, alışkın isimler. Ama İstanbul'daki atmosferin yarattığı o kolektif sinerji, o desibel seviyesi, oyunun ritmini, hakem kararlarını, rakibin konsantrasyonunu, her şeyi etkileyebiliyor. Bu sadece tribünden gelen bir ses değil, sahaya yansıyan bir ruh hali adeta. Bu atmosfer Galatasaraylı oyunculara o ekstra adımı attırır, o son topa müdahale etme gücünü verir. Geçmişte nice dev takımın bu atmosferde bocaladığını, kendi oyun planını bir türlü uygulayamadığını gördük.
İki takım arasındaki o dengeli istatistik, bir galibiyet, bir mağlubiyet, iki beraberlik de aslında bu etkinin bir yansıması olabilir pekala. Yani bu sadece taktikle, teknikle açıklanabilecek bir durum değil, ciddi bir psikolojik savaş ve Galatasaray bu savaşta kendi sahasında çok ama çok önemli bir avantaja sahip.
Psikolojik etkinin varlığını inkar etmiyorum tabii ki ama bunun da sınırları var. Liverpool gibi köklü bir kulüp kültürü ve Klopp sonrası Slot yönetimindeki takımın da sahip olduğu o mental direnç bu tür atmosferleri yönetme becerisine sahip. Yani Anfield'da, Old Trafford'da, Bernabeu'da oynamış oyunculardan bahsediyoruz. İstanbul'daki atmosferin yoğunluğunu kabul etmekle birlikte bunun Liverpool'un oyununu tamamen kilitleyeceğini düşünmek bana biraz fazla iyimserlik gibi geliyor. Tecrübe ve soğukkanlılık tam da bu anlarda fark yaratır işte. Liverpool muhtemelen bu baskıyı lehine çevirip Galatasaray'ın atmosferin de belki etkisiyle yapabileceği kontrolsüz çıkışları veya savunmadaki anlık hataları bekleyecektir. Ve yine o istatistiğe dönüyorum. Son yedi Avrupa iç saha maçında galibiyet yok. Bu atmosferin tek başına maç kazandırmadığının en somut kanıtı bence. Sahadaki kalite, taktik disiplin ve anlık performanslar en az atmosfer kadar, hatta bu seviyede belki daha fazla belirleyici oluyor.
Kurma çabalarını ciddi şekilde sekteye uğratabilir. Kerem Demirbay'ın ise topu aldığında daha sakin kalıp o presi kırabilecek pasları atabilme yeteneği var. Eğer bu ikili iyi bir gününde olursa ve birbirini doğru tamamlarsa Liverpool orta sahasına karşı beklenenden çok daha fazla direnç gösterebilirler. Önemli olan topu kazandıktan sonra panik yapmadan hızlı ve doğru tercihlerle topu ileriye, hücum bölgesine taşımak. Liverpool presini açtığınız an arkanızda gerçekten geniş alanlar bulma ihtimaliniz artıyor ve tabii ki duran toplar. Oyunun sıkıştığı anlarda, gol bulmakta zorlanıldığında bir korner veya bir serbest vuruş organizasyonu maçın kaderini tamamen değiştirebilir. Galatasaray'ın bu konuda özel olarak çalışılmış setleri olduğunu biliyoruz ve bunu mutlaka bir silah olarak kullanmaları gerek.
Galatasaray orta sahasının potansiyelini göz ardı etmiyorum. Torreira gerçekten de tam bir savaşçı. Ancak Liverpool'un presi sadece iki oyuncudan ibaret değil ki. Bu takım halinde yapılan çok koordineli bir baskı. Sadece Mac Allister ve Szoboszlai değil, öndeki o üçlü de bu prese aktif olarak katılıyor ve pas açılarını çok iyi kapatıyorlar. Galatasaray orta sahasının bu kolektif baskı altında topu kaybetme riski bence oldukça yüksek ve o top kayıplarının bedeli de ağır olabilir. Liverpool'un en tehlikeli olduğu anlar topu rakip yarı sahada kazandığı ve üç dört pasla direkt kaleye indiği anlar. Galatasaray'ın topu çıkarırken minimum risk alması, hatta belki gerekirse uzun toplarla o ilk presi kırmayı denemesi gerekebilir. Ama bu da tabii topun kontrolünü büyük ölçüde Liverpool'a vermek anlamına gelir.
Liverpool'da topa sahip olduğunda sabırla pas yaparak, kanatları kullanarak Galatasaray savunmasını yavaş yavaş yıpratmaya çalışacaktır.
Good pass from Gala. Oh, nice.
McAllister'ın o derin oyun kuruculuğu, Szoboszlai'nin araya yapacağı sızma koşulları savunmanın dengesini bozabilir.
Galatasaray kicks off.
Yani genel oyun akışına baktığımızda topun ve oyun kontrolünün büyük oranda Liverpool'da olmasını beklemek, Galatasaray'ın ise daha çok kontra ataklar, yani geçiş hücumları ve duran toplarla etkili olmaya çalışacağı bir senaryo bana daha olası görünüyor.
Good pass from Gala. Oh, nice.
Oyunculara tek tek baktığımızda, Osimhen oynasa da oynamasa da Galatasaray'ın etkili gol silahları var.
Galatasaray kicks off.
Eğer Osimhen sahadaysa onun sadece varlığı bile Liverpool savunmasını sürekli diken üstünde tutar. Arkaya atılacak her top potansiyel bir tehlike anlamına gelir. Oynamazsa Mauro Icardi gibi ceza sahası içinde belki de dünyanın en iyi birkaç bitiricisinden biri var.
Good pass from Gala. Oh, nice.
Icardi'ye doğru yerden, doğru zamanda topu getirdiğinizde gol yapma olasılığı her zaman çok yüksek.
Galatasaray kicks off.
Kenardaysa Barış Alper Yılmaz faktörü var. Birebir de adam eksiltebilmesi, o inanılmaz sürati ve şut tehdidi onu maçın kilit oyuncularından biri haline getirebilir. Yani Galatasaray'ın hücumdaki bu çeşitliliği, tek bir oyuncuya bağımlı olmaması bence önemli bir avantaj.
Good pass from Gala.
Liverpool savunması kimi marke edeceğini, hangi tehdide öncelik vereceğini şaşırabilir bu durumda.
Oh, nice.
Chiesa'nın yokluğu Liverpool için bir kayıp, evet, yaratıcılık anlamında bir eksiklik hissedilebilir belki. Ancak Salah, Nunez, Diaz üçlüsünün mevcut formu ve kalitesi bu eksikliği büyük ölçüde kapatıyor bence. Bu üç oyuncunun hızı, direkt oyunu ve bitiricilik seviyesi herhangi bir savunma için tam bir kabus senaryosu.
Good pass from Gala.
Galatasaray savunmasının bu üçlüyle başa çıkabilmesi için gerçekten kusursuz, hatasız bir gün geçirmesi gerekiyor.
Oh, nice. Galatasaray kicks off.
Nelson ve Abdülkerim arasındaki uyum önemli ama özellikle beklerin arkasına sarkacak koşulara karşı nasıl bir önlem alacakları büyük bir soru işareti. Slot yönetimindeki savunmanın henüz tam oturmadığı argümanına katılıyorum. Bu Galatasaray için bir fırsat penceresi açabilir. Ama terazinin kefelerine baktığımızda Liverpool'un hücum gücünün yarattığı potansiyel hasar Galatasaray'ın savunma direncini aşma ihtimali bana hala daha yüksek geliyor.
Good pass from Gala. Oh, nice. Galatasaray kicks off.
O zaman toparlayacak olursam Galatasaray'ı kesinlikle yabana atmamak gerektiğini düşünüyorum. Özellikle İstanbul'da taraftarının yarattığı o inanılmaz sinerjiyle birlikte e, taktiksel disiplini elden bırakmadan kompakt bir savunma anlayışıyla Liverpool presini akıllıca kırarak hızlı hücumlarla ve etkili duran toplarla pekala sonuca gidebilirler.
Good pass from Gala. Oh, nice.
Yani Liverpool gibi bir deve karşı puan almak, hatta kazanmak bile bu atmosferde ve doğru bir oyun planıyla mümkün.
Galatasaray kicks off.
Frankfurt maçı evet bir alarm ziliydi belki ama her maç sıfırdan başlar ve bu maçın hikayesi çok farklı yazılabilir.
Benim son sözüm ise şöyle olacak.
Tüm değişkenleri, yani Liverpool'un o üst düzey kadro kalitesini, hücumdaki bitiriciliğini, Şampiyonlar Ligi'ndeki köklü tecrübesini, diğer tarafta Galatasaray'ın Avrupa arenasındaki savunma kırılganlıklarını ve o son dönem iç saha istatistiklerini hepsini masaya koyduğumuzda Liverpool'un deplasmanda olmasına rağmen maçın favorisi olduğunu söylemek durumundayım. Galatasaray'ın mücadelesi ve atmosferin etkisi şüphesiz ki olacaktır ama doksan dakikanın sonunda Liverpool'un kalite farkıyla ve oyun planı üstünlüğüyle galibiyete daha yakın tarafı olduğunu düşünüyorum.
Anlaşılan o ki ikimiz de sahadaki mücadelenin gerçekten kıran kırana geçeceği konusunda hemfikiriz. Sonucu tahmin etmek zor, futbol da zaten bu yüzden bu kadar güzel.
Kesinlikle öyle. Bu farklı bakış açıları ve öne sürülen argümanlar maçı izlerken nelere dikkat etmemiz gerektiğini daha iyi anlamamızı sağlıyor bence de. Kuşkusuz ki tartışılacak daha pek çok detay var ve en güzeli de herkesin bu veriler ışığında kendi analizini yapıp kendi sonuçlarını çıkarması.
Hoşça kalın.